Çocuklar, Ahmet. Ben biraz yatacağım, tamam mı? Sessiz olun.
Tamam yat sen. Ben bunlarla idare ederim.
Tamam, sen oynarsın değil mi? Ama sessiz olun. Kafam çok ağrıyor, yatacağım.
Tamam bana güvenmiyor mu ya?
İyi hadi bakalım. Of, şuraya yatayım ya. Çok kafam ağrıyor.
Anneniz duydu. Şu bir tane kedi var ya, çok merak ediyorum. Açın da bir tane oynayalım hadi. Kurdumuzu dökek. <laughs> Aha. Başım döndü. Allah benim biraz daha sesini açın. Allah. Ama bak.
Of. Bu ses de ne? Ya ben bunlara sessiz olun dedim. Bunlar ne açtılar acaba? Şu sese bak. Ah, karşıdan görünüyorlar bile. Ah sizi yaramazlar. Ahmet, çocuklar siz ne yapıyorsunuz burada? Ne açmışlar bunlar böyle ya? Ha, şu kediyi açmışlar. Ahmet ben uyuyacağım demiştim.
A, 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 annen gelmiş.
Ya sesini kapatın şunun.
Aa, sesini kapat kapat.
Şunun sesini kapatın.
Annen gelmiş, sesini kapat.
Çocuklar sesini kapatın ya. Hiç beni değil.
Ha, biz seni unuttuk.
Ya kafam ağrıyor dedim, uzandım. Beni hiç dinlemiyorsunuz. Bakar mısınız? Aa Fatma.
Anne döne kaldı ya.
Ben de yoruldum ha. İyi tamam sen yat hadi, tamam kapatıyorum hadi, kapatıyorum.
Tamam kapatın ya, sesini kıstınız sadece.
Tamam kapattım. Kapatıyorum hadi.
Hayır.
Sesinizi duymayacağım, tamam mı?
Kapattım. Ha.
Aa.
Baba bitti ki.
Of uyuyayım ya. Git, kafam çok ağrıyor. Ah. Yine bu ses. İnanmıyorum. Bu ne ya? Ah. Ah sizi yaramazlar. Yine açmışlar ya. Şu sese bak. Ben burada nasıl uyuyacağım ya? En iyisi bunları iyice bir azarlayayım. Yoksa bunların duracağı yok.
Kedi dünyanın
Şuradan bir seyredeyim bakayım biraz.
Neyse baba.
Ahmet ben sana ne dedim? Yatacağım dedim. Yine açmışsın. Çocuklar kapatın şunu. Aa, şunları yaptıklarına bakın ya arkadaşlar.
Aa, dönüyor, gidiyor, gidiyor, gidiyor.
Aa,
Gidiyor, gidiyor,
dönen kediyi açmışlar.
gidiyor, gidiyor.
Şunlara bakın çocuklar, kapatın artık şunu. Ay bitmiyor da, ne kadar uzun.
İki dakika.
Ahmet. Ahmet. Ahmet <laughs> ne oldu? Ahmet.
Aa, gene mi sen geldin?
Ben geldim, haberin yok mu?
Çocuklar.
Ya şunu kapatın ya.
<laughs>
Aa. Ahmet hadi kapatsana.
Kapanmıyor.
Nasıl kapanmıyor?
Kapanmıyor.
<gasps> İnanmıyorum.
Kapanmıyor.
Etkisinde kaldınız. Etkisinde kaldınız kesin. Ver ver kumandayı bana ver, ben kapatırım. Ver Ahmet. Ver Ahmet. Ahmet versene. Hemen kapatmam lazım. Çocuklar etkisinde kaldılar. Ya kapanmıyor. Allah Allah. Ay durmuyor bu ya. Aa, dur. Durduramıyorum. Hah, durdu. Ah, çocuklar kendinize geldiniz mi? E, bunlar da durdular. Ay ne yapacağım ben bunları ya şimdi? Hulusi sallayayım dur, belki kendine gelir arkadaşlar.
Aç aç.
Hulusi.
Tekrar.
Allah Allah. Dur bakayım açayım. Hareket edecekler mi? Açıl. Ha, açıldı. Aa, şunların yaptığına bakın. Arkadaşlar bunlar ne yapıyor böyle? Çocuklar durun diyorum size. Ahmet bari sen yapma bak, çocukların kötü örnek oluyorsun. Ah, bitti. Heh, tamam kapatacağım.
Ha.
Ay yine başladı. Ay bu ne? Ay küçücük orada. Kaçın bakayım.
Hı.
Heh, tamam. Hadi bakalım kendinize gelin artık.
Ha.
Ay yine başladı ya. Bu nasıl bir şey ya, anlamadım. Tamam.
Ha.
Tamam kendinize gelin artık.
Ha.
Ya bu ne ya?
Ha. Abo.
Oh, başım dönüyor.
Ay yoruldum.
Ahmet çocuklar kendinizde misiniz?
Ah.
Yes.
Biraz işte.
Ay çok korkuttunuz beni ya. Bir de uyutmadınız biliyor musunuz?
Başım ağrıyor ya.
Benim de başım ağrıyor.
Benim dizlerim dizlerim var ya eski hali.
Başımı ağrıttınız bu sesle. Erva, Erva diş durmadı.
Benim, benim, benim. Benim böbreğim ağrıyor.
Ha kapı çalıyor.
Ay kapı çalıyor. Durun çocuklar, hemen
Annem nereye?
Kim o?
açmayın. Açmayın ya.
Anne o i a i diyor.
Ne? Ahmet kedi gelmiş galiba.
Anne o i a i.
Anne bu.
Çocuklar gerçekten gelmiş. Bak orada oturuyor.
Ay gelmiş.
İyi ay o gelmiş. Aa, şu kedinin bakışına bakın. Nasıl sinirli bakıyor bize. Erva korktun mu? Aa. Ay dönüyor dönüyor dönüyor. Aa, sese bakın. Aa, Fatma bu içeri girmek istiyor galiba.
Evet.
Aa, girdi.
Anne geliyor.
Ay, şunu oynadığına bakın. Aa, bunlar da oynuyor. Aa, çocuklar yapmayın bak. Kedi oynuyor, siz oynamayın bari.
Bir dakika, bir dakika.
Ya siz durun da kedi de dursun bari ya. Şuna bakın ya. Hadi çocuklar durun.
Oh. Ya dedi de yoruldu.
Tamam durun durun ya artık. Kedi yoruldu bak durdu. Siz de durun. Ahmet dur artık çocuklar. Ay, dönüyor yine bu ya.
Dur dur şunu artık yoruldu.
Hadi ya şunu bir şey yap Ahmet. Vur gitsin. Çocuklar Ahmet.
Gitti.
Kedi gitti uçtu gitti.
Dönerek gitti.
Tekmeyi attın gitti. Camdan fırladı biliyor musun?
Aynen bak ne yapıyor bakalım camda.
Hadi gelin bakalım nereye gitmiş bu kedi, yaramaz kedi.
Oo. Camı da kırdık ama ha. Oo, gitmiş ya bak.
Nerede?
Baba orada gidiyor bak.
Çocuklar bakın orada.
Evet. Orada.
Hulusi bak.
Evet.
Bak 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 araba gidiyor. Tam yanında. Aa iyi. Gitmiş uzaklara gitmiş.
Örtün o zaman camı örtün camı.
Uzaklara gitmiş. Hemen camı örtelim. Hadi bakalım.